Merhaba, Tarihi Yolculuk serimizin ikinci bölümünde sizi bu kez batıya, Ege kıyılarına, geçmişin hem dini, hem ticari, hem de kültürel merkezlerinden biri olan Efes'e götürüyorum. Burada yer alan antik tiyatro yalnızca bir mimari şaheser değil, aynı zamanda tarihi olayların ve kültürel dönüşümlerin sessiz tanığıdır. Bugün taş basamaklarında yürürken hissettiğimiz o yoğunluk işte bu birikimin sonucu. Efes, antik dünyanın en önemli şehirlerinden biriydi. Tarihi milattan önce 10. yüzyıla kadar uzanır ama asıl ihtişamına Helenistik ve özellikle Roma döneminde ulaşmıştır. Bu şehir yalnızca Artemis Tapınağı ile değil, kütüphanesi, agora yapıları ve tabii ki tiyatrosuyla Akdeniz dünyasının kültürel başkentlerinden biri haline gelmişti. Tiyatro ise bu büyük medeniyetin hem estetik hem işlevsel bir simgesidir. Efes Antik Tiyatrosu, Panayır Dağı'nın eteklerine yaslanmış devasa bir yapıdır. Milattan önce 3. yüzyılda Helenistik tarzda inşa edilmiştir. Ancak bugünkü halini Roma dönemindeki genişletme ve yeniden inşa çalışmalarıyla almıştır. Kapasitesinin yaklaşık 25 bin olduğu tahmin ediliyor. Bu sayı sadece Anadolu değil, tüm antik Akdeniz coğrafyası için olağanüstü bir büyüklüğe işaret eder. Düşünün, bugün bile birçok modern tiyatro bu kadar seyirci alamaz. Bu dev yapı yalnızca oyunlara değil, aynı zamanda politik toplantılara, dini törenlere, müzikli gösterilere ve Roma döneminde gladyatör dövüşlerine bile ev sahipliği yapmıştır. Bu tiyatronun çok amaçlı bir işlevi vardı. Efes'in sosyal yaşamı burada biçimlenirdi desek abartmış olmayız. Mimari olarak bakıldığında tiyatronun tipik Roma tiyatrosu çizgilerine sadık kaldığını söyleyebiliriz. Yarım daire şeklindeki cavea yani oturma alanı doğal yamaca yaslanır. En alt bölümde yer alan oturma sıraları protokol için ayrılmıştı. Üst kısımlardaki sıralar ise halkın genelini ağırlar. Zaman zaman cinsiyete veya sosyal statüye göre alanlar ayrılırdı.
Cavea'nın 3 yatay bölüme ayrılmış olması bu tür bir organizasyonu kolaylaştırırdı. Bu alanlar diazoma adı verilen yatay geçitlerle birbirine bağlanırdı. Böylece kalabalık gösterilerde seyircilerin giriş çıkışları kontrollü ve düzenli bir şekilde sağlanabilirdi. Yapının altyapısındaki koridorlar ve merdiven sistemleri kalabalık seyircinin rahatça hareket etmesini sağlayacak şekilde tasarlanmıştı. Bugün bile bu sistemleri yürüyerek deneyimlemek mümkün. Sahne binası yani skene oldukça görkemlidir. İki katlı olan bu yapı hem görsel hem de akustik işlevi yerine getirirdi. Oyuncuların kostüm değişiklikleri yaptığı, sahne arkası hazırlıkların yürütüldüğü alanlar da buradaydı. Ayrıca cephedeki sütunlar, kabartmalar ve nişler gösterilere görsel derinlik kazandırırdı. Efes Tiyatrosu'nun tarihi yalnızca gösterilerle sınırlı değildir. Dönemin dinamiklerini anlayabilmek için bu tür yapıların nasıl bir kamusal alan olduğunu görmek gerekir. Burada din konuşulur, siyaset tartışılır, sanat icra edilir, halk bir araya gelir, kararlar alınır, dedikodular yayılır, hatta zaman zaman öfke taşar. Efes Tiyatrosu bütün bunların ortasında yer alır. Yani yalnızca bir sahne değil, bir toplumun aynasıdır. Depremler, istilalar, limanın dolması ve ticaret yollarının yön değiştirmesiyle birlikte Efes bir zamanlar olduğu gibi canlı bir yer olmaktan çıkar. Ama taşlar kalır, hikayeler kalır. Bugün bu tiyatroya gelen biri sadece bir harabeye bakmaz. Orada hala bir yankı vardır. Belki bir komedya kahkahasının, belki bir tragedya çığlığının, belki bir vaazın yankısıdır bu. Kimi zaman sessizliğin içinde bir ses duyar gibi oluruz. İşte bu tarihin sesi. Ve düşünün seyircilerden biri olduğunuzu. Toga giymişsiniz, sırtınızda taş sıraların serinliği, gökyüzü açık, güneş batmak üzere. Sahneye çıkan oyuncular yüksek perdeden konuşuyor, jestleri büyük, ifadeleri abartılı çünkü seslerini en arkaya ulaştırmak zorundalar. Oyun başlamış, kahkahalar yükseliyor, alkışlar, tezahüratlar. Belki de bir tartışma, bir fikir çatışması yaşanıyor. Siz de o kalabalığın bir parçasısınız. Efes Tiyatrosu'nda sadece tarih yok. Bir zamanlar yaşayan, düşünen, hisseden insanların bıraktığı izler var. Bu izleri görmek, geçmişle aramızdaki bağları yeniden kurmak gibidir.
Bir sonraki bölümde bu yolculuğu biraz daha kuzeye taşıyacağız. Bergama Antik Kenti'nin tepeye kurulmuş etkileyici tiyatrosuna gideceğiz. Orada başka bir yapı dili, başka bir coğrafi kurgu, başka bir tarihsel anlatı bizi bekliyor olacak. Bugünlük bu kadar. Gözlerinizi kapatın, tiyatro sessiz ama taşlar hala konuşuyor. Yeter ki dinlemeyi bilelim. Hoşça kalın.